Sırtıkızıl bir takım yumurtaya kovalıyor. Evet, ikinci bir takım daha kovalıyor. Evet, bunlar yalnız kış mevsimi, kışı zor olacak. Bu da yavrumuz. Kara nakışlılarımız, sırtı kızıllarımız, meverdiler, İstanbul kırk kuyruklar, mavi kuyruk nakışlılar, kara kuyruk fitilli. Bugün pazar 8 Ocak, hava güzel. Çıkardım, güneşleniyorlar. Evet, siyah meverdi. Bunlar yumurtalar boş çıktı, yattılar yattılar. Sadece şu Bursa Mustafa Kemal Paşa Baska Kelebek. Bunlar 3 takımdı. Maalesef hastalıkta kurtaramadım. Sadece bu kaldı. Bunu da bir arkadaşa vereceğim galiba. Şu İstanbul'u kırk kuyruk yavrumuz yeme düştü. Kurtardı gibi kendini. Anne baba da yeniden yumurtaya kovalıyor.
Bu sarı meverdi takımda dişinin ayağında bir sorun çıktı. Uçması gayet güzel. Eş tutuyor. Ayağında galiba uğur var. Yemesi, uçması, her şey güzel. Yalnız ayak üzerinde duramıyor. Biraz daha uğur oluştuğu zaman uğur alacağım ama henüz su halinde, müdahale de edemiyoruz. Şu sırtı kızılımız sallabaş olmuştu. Bayağı tedavi ettim. Bayağı toparladı. Hafif hafif uçuyor. Baş dönmesi de durdu. Hemen diğer grubun içinden aldım. Hasta grubun içinden. Bunların içine attım iyice kendine gelsin diye. Bayağı toparladı. Evet, güvercinlerin bir kısmı da burada. Sallabaş olanları da dışarı çıkardım. Biraz daha iyileşsinler diye. Bak hemen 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 rahatsız etmeye başladılar. Kara Nakışlı. Bak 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 bak. Şşt. Bak.